En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün beş Haziran iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarına kısaca değinmek istiyorum. Almanya'da camilere hedef alan saldırılar maalesef sürüyor. Yine bu konuda üzücü haberler var. Yine Avrupa'da milyonlarca Türk vatandaşını bu yıl izin heyecanı sardı. Bununla ilgili de bazı gelişmeler var, onu da sizinle paylaşacağız. Yine Avrupa'da pandemi sonrası dört günlük çalışmaya dönen ülke sayısı da artıyor. Öte yandan Avrupa'da Müslümanları hac heyecanı da sardı. Bu konuda da gelişmeler var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da camilere hedef alan saldırılar maalesef sürüyor. Geçtiğimiz hafta İ G M G Hannover Camii'ne yönelik kundaklama girişiminde bulunulmuştu. Bu saldırının hemen arkasından maalesef Bremen'de DİTİB Camii'ndeki Türk bayrağı indirildi ve yakıldı. Duisburg Camii'nde de N S U iki nokta sıfır imzalı tehdit mektubu gönderildi.
Almanya'da son günlerde camilere yapılan saldırılar artış gösterdi. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Duisburg Merkez Camii'ne N S U iki sıfır imzalı tehdit mektubu gönderilirken, Bremen kentindeki DİTİB Selimiye Camii'nde asılı olan Türk bayrağı, terör örgütü sempatizanı olduğu tahmin edilen bir kişi tarafından asıldığı yerden kopartıldı ve daha sonra da yakıldı. Geçen haftada İslam Toplumu Milli Görüş Hannover Camii'ne saldırı yapılmıştı. Duisburg DİTİB Merkez Camii Dernek Başkanı Yusuf Aydın, derin üzüntü duyuyoruz. Fail ya da faillerin bir an önce yakalanarak adalete teslim edilmesini talep ediyoruz şeklinde açıklama yaptı ve suç duyurusunda bulunduklarını söyledi. Bremen'deki saldırı ise gündüz saatlerinde yaşandı. DİTİB Selimiye Camii'nde bir kermes için asılı bulunan bayraklar arasında Türk bayrağını indiren bir kişi daha sonra bayrağı yaktı. Dernek Başkanı Hidayet Tekin, saldırganın olayı sosyal medya hesabından canlı yayımladığının tespit edildiğini bildirdi. Saldırının kamera kayıtları polise iletildi. Polis soruşturma başlattı. Geçen hafta Hannover'deki İslam Toplumu Milli Görüş Camii'ne yapılan saldırılar, ülkedeki camilerin daha etkin bir korumaya alınması gerektiğini bir kez daha gösterdi. Geçen sene kayıtlara geçen bilgiye göre Almanya'da Müslümanlara ve camilere karşı beş yüz altmış dokuz saldırı yapılmıştı. Saldırılarda sadece bir kişi tutuklandı.
Avrupa'da milyonlarca Türk vatandaşını bu yılda izin heyecanı sardı. Avrupa'da Türkler okulların tatil olmasıyla yine sıla yoluna düşecek. Bazıları uçakla, bazıları da arabayla Türkiye'ye gidecekler. Arabayla gidecekleri rahatlatacak Kapıkule alternatifleri de artıyor. Yurt dışında yaşayan Türkler Mayıs ayında restorasyonu biten ve peron sayısı artırılan Pazarkule sınır kapısında kilometrelerce araç kuyruğu beklemeden Türkiye'ye giriş çıkış yapabilecek.
Her yıl Türkiye'ye karayoluyla gitmek isteyen milyonlarca Türkiye kökenli vatandaşın Türkiye'ye girişi Edirne'deki Pazarkule sınır kapısı genişletilmesiyle hızlandı. Genişletme ile sınır kapısındaki peronlar altıya çıkarıldı. Türkiye ile Yunanistan arasında bulunan ve modernizasyon çalışmaları tamamlanan Pazarkule sınır kapısı yeni yüzüyle sınırlar arası geçişi rahat ve hızlı hale getirdi. Edirne'nin merkeze bağlı Karaağaç mahallesinde bulunan sınır kapısında iki yıl önce Aralık ayında başlatılan modernizasyon çalışmaları bu sene Mayıs ayında tamamlandı. Modernizasyon sonrası sınır kapısında bir giriş bir de çıkış olmak üzere iki olan peron sayısı üç giriş üç çıkış olmak üzere altıya çıkarıldı. Gümrük sahasının dört bin metrekarelik kullanım alanı yirmi iki bin metrekareye kadar genişletildi. Yenileme çalışmaları sonrası modern görünüme kavuşan Pazarkule'de arama hangarı, sosyal donatılar, personel binalarının yanı sıra yolcu binasında idari üniteler, zemin katta alışveriş mağazaları yer aldı. Sınır kapısında bunun yanında X-ray ofisi, mobil X-ray ve köpek eğitim merkezi, Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü'nün bulunduğu bina da yapıldı. Pazarkule'yi kullananlar modernizasyonun ardından geçişlerin hızlı ve rahat olması dolayısıyla memnuniyetlerini dile getirdi.
Evet, tabii Türk tarafı, Pazarkule'nin Türk tarafı yenilendi ancak Yunan tarafında henüz bu tarz bir çalışma yok. Henüz eski gümrük kapısı o noktada bulunuyor. Umuyoruz ilerleyen dönemde Yunan tarafı da eğer Yunanistan tarafı da kendi gümrük kapısını yenilerse Kapıkule için çok iyi bir alternatif olacak Pazarkule. Geçiyoruz sıradaki habere. Avrupa'da vasıflı işçi sıkıntısı yaşayan ülkelerin arasına Avusturya da katıldı. Ülkede vasıflı işçi sıkıntısı artıyor. Avusturya'da vasıflı işçi sıkıntısının yabancılar için verilen kırmızı beyaz, kırmızı çalışma ve ikamet kartıyla azaltılması umuluyor.
Avusturya'da vasıflı işçi sıkıntısı giderek artıyor. Avusturya İş ve İşçi Bulma Kurumu Başkanı Johannes Kopf, ülkede ekonominin sıkıntıda olmasına rağmen iş piyasada iyileşme belirtileri olduğunu ancak vasıflı işçi bulmakta zorlandıklarını bildirdi.
Dem Engagement bei der Oder Rezertifizierung.
Vasıflı işçi sıkıntısında firmaların da sorumlu olduğunu, çünkü firmaların çalışanlarına daha çekici iş imkanı sunmadıklarını bildiren A M S Başkanı Johannes Kopp, gençler ve kadınlar arasında işsizliğin artmasını da beklediklerini bildirdi. Avusturya İş ve İşçi Bulma Kurumu Başkanı Kopp, vasıflı işçi sıkıntısını gidermenin vasıflı yabancılar için verilen kırmızı beyaz kırmızı kartıyla giderilebileceğini ancak bu kartın verilme şartlarının da gevşetilmesini istedi. Kırmızı beyaz kırmızı kart, Avusturya'da Avrupa Birliği ülkesi olmayan ülkelerden gelecek olan vasıflı işçilere iki yıl süreyle veriliyor. Ancak vasıflı işçilerin çalışma ve oturma süresini iki yılla kısıtlayan bu karta, ayrıca alma şartlarının da zorluğu sebebiyle beklendiği gibi itibar etmediği bildiriliyor.
Avrupa'da pandemi sonrası dört gün çalışmayı yasalaştıran ülkelerin sayısı artıyor. Belçika'dan sonra Portekiz'de iktidardaki sol hükümet haftada dört gün çalışmayı pilot uygulama olarak başlatıldığını duyurdu.
Muito bom dia, senhor Presidente.
Portekiz Çalışma, Sosyal Güvenlik ve Dayanışma Bakanı Ana Mendes Godinho, beş Haziran itibariyle yürürlüğe giren kararname gereği işverenlere ve gönüllü olarak katılmak isteyen işçilere yönelik olarak maaşları etkilemeden haftalık çalışmanın dört güne indirilmesi uygulamasının başlandığını kaydetti.
Prioridades para dois mil e vinte e três no âmbito do Ministério do Trabalho, Solidariedade e Segurança Social.
Bakanlıktan verilen bilgilerde haftalık çalışma saatlerinin kırktan otuz ikiye indirilmesini içeren haftada dört gün çalışma pilot uygulamasına yüz kadar şirketin katıldığı, toplamda üç yüz elli bin euro tutacak bu programla ilgili bütçenin İstihdam ve Mesleki Eğitim Enstitüsü tarafından karşılanacağı bildirildi. Pilot programa katılan şirketler haftada dört gün çalışma uygulamasının öncesinde, sırasında ve sonrasında şirket ve personelle ilgili verimlilik, ara maliyetler, çalışanların refahı gibi konulardaki bilgilerini bakanlıkla paylaşarak bir rapor hazırlayacak. Portekiz hükümeti pilot programa katılan şirketleri ve çalışanları alacakları kararlarda özgür bırakırken herhangi bir avantaj veya sübvansiyon vermiyor. Avrupa'da özellikle Covid on dokuz salgını sonrası gündeme gelen haftada dört gün çalışma uygulamasına ilk başlayan ülkelerden biri Kasım iki bin yirmi ikide Belçika olmuştu.
Avrupa'da Müslümanları hac heyecanı sardı. Bu yıl hac ibadetini yapmak üzere yola çıkacak olan İ G M G Hac kafilesinin ilki on Haziran'da hareket ediyor. İlk kafile Medine'ye inecek. İslam Toplum Milli Görüş, Hac, Umre ve Seyahat İşleri de kutsal topraklarda hacılara hizmet edecek görevlilerin de iştirak ettiği Hac Görevlileri semineri düzenledi.
İslam Toplumu Milli Görüş Hac, Umre ve Seyahat İşleri tarafından doksan dokuz Travels ve Duyufel Beyt'le birlikte organize edilen bu yılki hac seferlerinin ilki on Haziran'da yapılıyor. İlk kafile Medine-i Münevvere'ye inecek. Bu arada İslam Toplumu Milli Görüş Hac, Umre ve Seyahat İşleri, Türkiye'den gidecek hacılara hizmet edecek görevlilerin de iştirak ettiği hac görevlileri semineri yaptı.
Hac iki bin yirmi üç bin dört yüz kırk dört organizasyonumuz ile alakalı bilgilendirmeleri olacaktır.
Seminere Avrupa'dan hac görevlisi olarak hizmet yapacak olan tüm sorumlular katıldı.
Akabinde Medine sorumlumuz Sayın İskender Kessler Beyefendi söz alacak.
İslam Toplumu Milli Görüş Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanı Tahir Köksoy, Suud Hac Bakanlığı tarafından oluşturan Nusuk Hac, Umre, Vize ve Seyahat Sistemi hakkında bilgilendirmede bulunurken,
İrşat birimi ile alakalı bilgilendirmelerini yapmak üzere.
Daha önce D V D
ayrıca kafilelerde görev yapan hocalara da bilgilendirmede bulundu.
yarım asırlık bir çalışmanın devamını sürdürmek için bu emanetleri biz üstlendik. Gücümüzün yettiği kadar hep beraber bu çalışmalara daha iyi olsun, daha başarılı olsun ve daha güzel hizmetler yapalım gayreti içindeyiz. Rabbim emeği geçen bütün kardeşlerimizden razı olsun.
Köksoy, pandemiden sonra kapanan kapıların tekrar açıldığını belirterek, zorlu bir hazırlık döneminden sonra gece gündüz çalışarak yeni hac kayıt sistemine hacı adaylarının kayıtlarını yaptıklarını söyledi.
Evet, tabii biz de bir e, müjdeyi izleyicilerimizle paylaşmak istiyoruz. Camia'da gündem olarak biz de hac boyunca kutsal topraklarda olacağız. on iki Haziran'dan itibaren tüm Haziran ayı boyunca hafta içi her gün Camia'da gündemi kutsal topraklardan canlı olarak e, yerine getireceğiz. Hem yine gündemdeki öne çıkan gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Hem de tabii pandemi sonrası ilk hac olması e, noktasında çok önemli olan bu yılki hacla ilgili tüm gelişmeleri de yine oradan hem özel konuklarımız hem canlı yayınlarımız hem de tabii o bizim için çok değerli olan alanlardan, mekanlardan son gelişmeleri yine sizlerle paylaşmış olacağız. Bununla ilgili bir e, duyurumuz da e, bugün sizlerle paylaşılmış olacak. Yine sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. on iki Haziran'dan itibaren hafta içi her gün Camia'da gündemi kutsal topraklardan sizlerle e, paylaşacağız. Bir nevi stüdyomuzu kutsal topraklara taşıyacağız. Tüm hem gündemi hem de haccın tüm özel anlarını, tüm gelişmelerini sizlerle paylaşmış olmanın heyecanını yaşayacağız. Bu duyuruyu da yapmış olalım. Tabii hafta içi yine bununla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya da devam edeceğiz. Geçiyoruz bir Haziran'da, bir Haziran'da sabah namazı öncesinde vefat eden İslam Toplumu Milli Görüş kurucularından Hasan Damar İstanbul'da Eyüp Sultan Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası son yolculuğuna uğurlandı. Hasan Damar Eyüp Sultan Camii haziresine defnedildi.
Geçtiğimiz Perşembe günü hayatını kaybeden İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın kurucularından Hasan Damar, İstanbul'da son yolculuğuna uğurlandı.
bir Haziran sabahı sabah namazı öncesinde vefat eden Hasan Damar'ın naaşı Almanya'da ikamet ettiği Dormagen kasabasındaki İslam Toplumu Milli Görüş Meryem Ana Camii'nde de kılınan cenaze namazı sonrası Türkiye'ye uğurlanmıştı. Hasan Damar için Eyüp Sultan Camii'nde tekrar cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Burada öğle vakti kılınan cenaze namazına İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün'ün yanı sıra AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlanma Başkanı Murat İleri, İslam Toplumu İrşat Başkanı Celil Yalınkılıç'ın yanı sıra merhumun ailesi ve yakınları katıldı.
Avrupa'da ve dünyanın birçok yerinde İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarımızın camilerinin her birinde alın teri olan Hasan Damar abimizden biz razıyız. Doğumundan ölümüne kadar hep hakça bir nizamı savundu. Hakkın yanında oldu, haklının yanında oldu.
Cenaze namazının ardından Hasan Damar'ın naaşı Eyüp Sultan'daki Mihrişah Valide Sultan Türbesi haziresine götürülerek defnedildi. Hasan Damar'ın İstanbul'daki cenaze namazına ve defin işlemlerine iştirak eden İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, sosyal medyadan yaptığı paylaşımda İstanbul'da Eyüp Sultan Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından Hasan Damar ağabeyimizi Eyüp Sultan Haziresine defnettik. Rabbim rahmet eylesin, Eyüp Sultan Hazretlerine komşu eylesin ifadelerini kullandı.
Evet, biz de bir kez daha Hasan Damar abimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.